Işığı açmaya... Siktir be. Ah, shit, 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 shit. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu. <laughs> Allah kahretmesin ya. Vallahi lanet bir şey oldu. Lanet olsun. Aha da fabrika. Çok kötü bir şey oldu. Bilin bakayım ben ne unuttum. Boku bokuna geldik gibi oldu ama bir çaresini düşüneceğim. Şuraya bir çökeyim önce, bir çare düşünmem lazım. Çok kötü bir şey unuttuk. İşte aceleyle son dakikaya böyle bırakırsanız böyle olur. Aynen. Feneri unuttuk. Lambamızı unuttuk. Allah kahretmesin. Ya. Aa! 1 saat 10 dakikalık yol. Aa, bir çözümüm var. Bir çözümüm var. Çözüm şu. Lambanın, telefonun lambasını açacağım. Ama ne kadar aydınlatır onu bilmiyorum. Bakacağız. Yani bu benim hatam. Buraya olmazsa bir deneyeceğiz. Olmazsa yarın gene geleceğiz. Aynen, ilk defa böyle bir şey oluyor. Bu da niye biliyor musunuz mu? Son dakikaya kaldık. Son saniyelere kaldık artık. Zaman kaybetmemek için acilen çıkmam gerekiyordu evden. Çünkü ne kadar geç kalırsam o kadar şey. İşte son dakikaya böyle saniyelere, son limite kadar böyle beklersek böyle oluyor arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz bu arada. Ben gene de çok zifiri karanlık olacak benim için biliyorum ama bir şansımı denemem lazım. Yani ne kadar... Heh. Fener de çalışmıyor. Allah kahretmesin. Lan yani YouTube'da olunca çalışmadı. Bir daha dene. O zaman şöyle yapıyoruz.
Şimdi geri gidersem yetişemem. Fabrikaya da şöyle bir bakın. Kocaman içi gez gez bitmeyecek bir fabrika. En az bir 2-3 saat çekeceğiz burayı. Almanya'dan selamlar arkadaşlar. Aleykümselam. Dur düşünüyorum. Bunu bugün halledeceğiz. Bu işi bugün halledeceğiz. Saat kaç? Ben şimdi yayını kapatıyorum. Tamam mı? Bildirilerinizi açın. Bakın gireceğimiz yer şu köşesi. Ben bir karşıya bir geçeyim. Size nereden gireceğimi de göstereyim. Hem de bir kolaçan edelim çevreyi. Bir yarım saat 40 dakika artık 180-190 basacağız. Gelirken 90-100 ile geldik. Şu delikten girmeye çalışacağız, tamam mı? Gireceğimiz alan burası. Bu delik. Buradan gireceğiz. Şimdi çıkıyoruz. Bildirimlerinizi açın. Hazır kıta bekleyin. Bakın gireceğim yeri bir kez daha gösteriyorum. Şu kırık köşeden gireceğiz. Bakın buranın inşaatı bir türlü başlayamıyor. İşçiler devamlı kaçıp kaçıp duruyor. Yani burayı kimler aldıysa hepsi işçiler 3 günden fazla çalışamıyor bu içeride. Tamam mı? Bildirimlerinizi açın. Beni beklemede kalın. Tamam mı? Hayır, yasal değil. Kesinlikle yasal bir şey yapmayacağız. Beklemede kalın diyorum sadece. Ben hızlı bir şekilde arabaya gidiyorum. Bakın sizin için neleri göze alıyorum. Var ya bu videoya 500'den az like gelirse var ya bir daha tövbe canlı yayınları göremezsiniz ha. Ben size açık açık söylüyorum. Şimdi var ya en az 180-200 Allah ne verdiyse otobana ağlatacağız. Hızlı bir şekilde yetişmem gerekiyor. Uykuda uyumayın sakın. Bu video bugün gelecek. Bu benden kaynaklanan bir hata ama sizin de şeyiniz var, etkiniz var. Çünkü son dakikaya kadar beklediniz. Bakın parmaklıklar falan var. Buradan atlayacağız zaten. Bilmiyorum, bir şekilde gireceğiz içeriye. Tamam mı? Bir şekilde giriş yapacağız. Fabrikamız bu. Ölüleri yakılan yerde şu tarafta. Burası da ölüleri yakıldığı yer. Abonelerinizi yapın. Bildirileri açın. Tarihin en bombok, en korkunç, en lanet videosu geliyor. Beklemede kalın. Ben yetişebildiğim kadar hızlı bir şekilde geleceğim buraya. Tamam mı? Görüşmek üzere. Hazır bekleyin beni. Hadi ben şimdi hızlıca uçuyorum. Araba da şu ileride.